Şimdi burada yem kapları var. Bağırma. Çok ayıp. Çok ayıp. Al. Al bakalım. Al bakayım Badem Efendicik. Al benim güzelim. Tamam, sana da veririm. Al, al. Al. Aa. Niye bağırıyorsun Nazlı? Çok ayıp. Al bakayım kızım. Al bakalım. Oh. Oh, çekirdek çitlerlermiş. Al bakalım yabani. Heh. Bak sen bak. Al bakalım Badem Efendi. Oh. Oh, bal olsun. Şeker olsun. Buyurun bakalım Nazlı Hanım. Zat-ı haliniz asabi tip. Heh. Ne atıyorsun aşağıya? Bak kızım. Hı.